Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bir önceki bölümde bahsettiğim üzere artık ekimlerimize başlıyoruz. Domatesleri getirdim iki etapta. Şurada iki tarafta domatesleri ekeceğiz. O yüzden şöyle naylonu yakmak için çakmak, toprağı açmak için bir adet kazık, solucan gübresi ve bence hazırız. Hadi başlayalım o zaman. İlk deliklerimizi açtık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun dostlar. Çukurlarını da açtım. Şimdi içine solucan gübresi, sonra fide, sonra üstüne bir daha solucan gübresiyle kapatacağız. Bakalım biraz da nasıl olacak. İlk sıra domatesimiz hayırlı uğurlu olsun dostlar. Bol bereketli olsun. Şimdi buraya 10 sıra sığdı. Gerçi yine bazılarının arasını sanki dar gibi yaptım. Genel olarak iyi. Geçen sene bu kadarcık alana hem daha sık arayla hem de karşılıklı dikmiştim. Sonra çarşamba pazarı <laughs> olmuştu tabii. Bu sene daha güzel olmasını ümit ediyorum. Bakalım siz de benimle birlikte göreceksiniz. O zaman devam edelim. Gerçi güneşte selamun aleyküm dedi iyice. Ay. Bu ara sıcak dostlar. Yani sizin olduğunuz yerler nasıl bilmiyorum ama burası bayağı sıcak. Güneş tepeden vurunca saçları da kestim. Biraz daha erken kesmem <laughs> gerekiyormuş galiba. <laughs> Neyse. Şimdi dostlar buraya pembe ve çeri domatesleri diktim. Buraya da kapya biberler 20 kök. Ondan sonra sondaki boş yerlere de yine tatlılardan ne olduğunu bilmediğim biber türleri ektim ama bunlar susuz kaldıkları için boyunlarını büktüler. Akşam üzeri can sularını hepsini birlikte vereceğim. Biraz daha idare etsinler. Şurada da domateslerin kalanlarını diktim. Buraya bir 6-7 kök daha alıp ekeceğim. Yan tarafa yine biber. Buraya da acılar gelecek. Gerçi acı tatlı karışık olacak burada çünkü başka yer yok. Takılsınlar. Buranın sıklıklarını daha dar bıraktım. İlk önce ne yapıyorum? Poşeti yakıyorum. Sonra işte kazıkla çukurlarını açtıktan sonra içine biraz öyle solucan gübresi ekliyorum. Sonra fidelere bırakıyorum üstüne tekrar solucan gübresi. Sonra yandaki toprakla üstlerini kapatıp hazır hale getiriyorum. Yalnız ön taraftaki acı biberler biraz daha susuz kaldıkları için ilk önce onun köklerine biraz su vereceğim. Bir saat sonra falan ekeceğim. Çünkü şu an güneş tam tepede. Öğleni geçti, saat 1 civarındayız şu anda.
Sıcak, dirençsiz düşmüşken onları ekmeyeyim şimdi. Olmadı şuraya patlıcanları ekerim. Patlıcanların durumu daha iyi gözüküyor. Ve evet dostlar, hazır mıyız? <laughs> Ben hazırım şahsen, kaç saattir bu anı bekliyorum. Ekimlerimiz bitti. En son salatalıkları ektim. 10 köktü ama bu arada salatalıkla ilgili bir bilgi paylaşayım. Çok hassas, içi su dolu bir bitki olduğu için en ufak bir şeyde çat diye gidiveriyor. O yüzden iki tanesini ekerken kırdım. Gerçi birisinin <laughs> gövdesinden şuraya sapladım ama çıkarsa oradan büyüsün. Normalde bunları şu derken yine görüntü dondu. Dostlar bu ara telefon gitti gidiyor. <laughs> Yani o seviyede. Bir süre benden haber alamazsanız merak etmeyin, telefon bozulmuştur. <laughs> Neyse, ne anlatıyordum ha. Oraya ekecektim işte. Toprak çöküyor. Bakımı zor dedim. Son domates için yine ayırdım üçüncü şeyin altına. Salatalıkları ektim. Bunları bir iple bağlamayı deneyeceğim ama işte çok narin olmam lazım. Hoş gerçi bunlar bağlama zamanına kadar ben burada olur muyum olmaz mıyım? Orası belli değil yani, buradaki ekimlerin hiçbirinden yedebilirim. Yani hayat şartları ne getirir ne götürür belli olmaz dostlar. Olsun, biz bir yaşam ailesi olarak doğaya, toprağa bir şeyler katalım. Amaç zaten bu kadar şeyi hani bireysel olarak kendim tüketmek için yapmadım, yapmayacağım da. Dediğim gibi belki hiçbirinden bir tanesinin bile tadına bakmayabilirim. Sorun değil. Neyse, burada domateslerimiz var. Buraya ama bir tamamlayacağım. Şu sıraya da komple domates yapacağım. O araya patlıcanları ektim. Arkasında tekrar domates, tekrar biber. Orası tatlı biber. Burası yarıya kadar, şuraya kadar acı biber şunlar. Buradan sonrası tatlı biber. Şimdi alanı verimli kullanmak lazım. Artık bu acılar bunları mı acı yapar, bu tatlılar bunları mı acı tatlı yapar bilmiyorum. Bakacağız. <laughs> Nasıl oldu dostlar, beğendiniz mi? Yorumlarda görüşelim. Fikirlerinizi merak ediyorum. Aslında heyecanlıyım bir yandan da, hani böyle malçlamayla yetiştiricilikte nasıl fark edecek? Bitkiler daha mı güzel büyüyecekler, daha mı fazla verim verecekler, ot da daha mı az uğraştıracak bilmiyorum. Bakalım. Umarım görürüm.
Göremezsem de uzaktan takip ederiz artık. Neyse. Kaç dakika oldu acaba böyle? <laughs> 10 dakikayı doldurduk mu? Boş konuşmayı da çok sevmiyorum da. Maalesef ki bazen gerekebiliyor. Neyse şöyle şu tarafa bakalım azıcık da. Burada hala şu lahananın sarmasını bekliyorum. Aslında söküp buraya da hazırlamam lazım şu iki tarafı. Buraya da ne düşünüyorum? Fasulye, barbunya, işte nohut, börülce falan ekmeyi planlıyorum. Sırıkları dikip. Alt kısmına da kavun karpuz tarzı bir şey atabilirim. Alt, iç tarafta yayılsın dursunlar. Öteki tarafla ilgili daha kafamda bir şey yok. Bakalım tohumladığımız şeylerden kaçı çıkacak, ne olacak, ne bitecek. Ona göre o son bölümü de planlarım. Ha bir de şuradaki bölümü de kapatıp buraya da komple çilek yapayım diyorum. Orası da yeşillik devam etsin zaten. Orada nane, maydanoz, dereotu falan var. Yanına da işte emsallerini, marul marul, ıvır zıvır ekeriz o sırada öyle gelişsin. Dediğim gibi burası da çilek olsun. Yani hedefler, hayaller güzel. <laughs> Bakalım. Neyse dostlar, bu bölümümüzde böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.